Yani sakinleştirmeye çalışıyoruz.
Gelsin.
Biraz sinirli bir giriş yapacak gibi görünüyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün Aytaç'la Gülcan'ın kınası vardı ve annesi Nermin Hanım adeta sinir krizi geçiriyordu ve kınayı basmak istedi. İlk başta izin vermeseler de daha sonra ben orada sorun çıkarmayacağım ve geleceğim, sadece bir göbek atıp çıkacağım diyordu ve hemen o zaman sorun çıkarmayacaksanız Aydoğan Bey onu içeriye davet etti ve Nermin Hanım içeriye girdiğinde adeta herkes şok olmuştu ve Aytaç ne olur annemi almayın, içeride sorun çıkaracak ben biliyorum diyordu ve Gülcan ise çok saygısız bir şekilde hiçbir şey söylemiyor ve adeta ben onun elini öpmem diyordu ve sonunda Nermin Hanım içeriye girdi ve Gülcan kötü gözlerle Nermin Hanım'a bakarken Aytaç ise öylece annesine bakıyor ve annesinin sorun çıkaracağını çok iyi biliyordu ve daha sonra da Nermin Hanım,
Bir anda Nermin Hanım kendinden geçti ve çıldırdı. Aydoğan Bey araya girdi ama Nermin Hanım'ı tutan aşk olsun. Çünkü Nermin Hanım doluydu. Evladı onu can evinden vurmuştu. Çünkü Gülcan dördüncü evliliğini yapıyordu. Karşısındaki oğlu ise karizma ve üniversite mezunu olan abisi oradaydı. Abisinin mesleği berberdi ama kardeşini destek çıktı. Karşılıklı zeybek oynadı. Burada üzülen ise en çok Nermin teyzeydi. Onun kalbi çok acımıştı. Çünkü oğlu Gülcan'la evleniyordu ve Gülcan ne yazık ki dört kişiyle evlenmiş. Bu evliliği hiç hayırlı olmamıştı. Bu sefer ise
Gülcan çok saygısızsın. Bak annene bu şekilde davranma. O senin kaynanan ve eğer sen bu şekilde davranırsan zaten Aytaç da sana kötü davranacaktır ve
Evet arkadaşlar, Nermin Hanım birden yere yığıldı ve kalbi daha fazla bu heyecan dayanamadı ve oracıkta yığıldı. Son anda reklamı gidildi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Çünkü biz sizi çok seviyoruz. Ama en önemli gelişme neydi? Aytaç ve Gülcan'ın her şeye rağmen annesini karşı alıp evlenmeleri biz de yakıştıramadık. Biz izleyiciler bu durumu çok sinirlendik. Çünkü kadın dördüncü evliliğini yapıyor. Aytaç ise daha ilk evliliğini yapıyordu. İnsanlarda bir gurur, bir onur olmalıydı. Bu durum bizi çok sinirlendi. Aşk bu. Her şey olabilir. Karşımızdaki küçümsememek lazım ama Gülcan'ın ağzı çok bozuktu ve annesine karşı söylediği o sözler ve söylemleri çok ağırdı. Aytaç bunları göre göre annesini resti çekti ve Gülcan'la bir ömür boyu mutluluğu evet dedi. Ben bunları yakıştıramadım.